iPhone on bir pil değişimi yapıyoruz. Haydi tamir edelim. Alt vidalarımızdan başlıyoruz. Ekranımız daha kolay açılsın diye birazcık ısı veriyoruz. Isıyla etrafından dolaşıyoruz. Şu şekilde giriş yapıyoruz ekranımızı açmak için. Ve çubuğumuzdan yardım alarak ekranımızı açıyoruz. Şu an ekranımızı ayırdık. Şu an koruma demirlerinde sıra. Sıra bataryamıza ısı verip çıkartacağız bataryamızı. Neden?
Ben hep ters tutuyorum ya onu yaparken.
Evet, şu an kenar bandını çıkartacağım.
Evet. Sola doğru.
Şu an cihazımızı kapattık, işlemleri bitirdik. Kenar bandımızı, pil, pilimizi taktık. Sıra sadece alt vidalarımızda. Bugün beraber iPhone on bir pil değişimini yaptık. Sağlıklı bir işlem oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben de onu söyleyemiyorum. Bu tarz videoların böyle devamı Onu söyleyemiyorum.
Hı. Farklı.